Esas ölçü K elemanıdır Z ve A elemanıdır 0 derece 360 derece olmak üzere birim çember üzerinde A açısı ile A artı K çarpı 360 derece açısı aynı noktaya karşılık gelmektedir. Buna göre 0 derece küçük eşittir alfa eşittir 360 derece ve K elemanıdır Z olmak üzere ölçüsü K ölçüsü A artı K çarpı 360 derece olan açının esas ölçüsü A derecedir. Bunu söyledikten sonra açının birimi ne olursa olsun esas ölçü negatif yönlü olamaz. Çok önemli. Diğer bir ifadeyle esas ölçü 0 derece 360 derece aralığındadır. Derece cinsinden verilen pozitif açılarda açı 360'a bölünür. Elde edilen kalan da esas ölçümüzdür. Derece cinsinden verilen negatif yönlü açılarda ise açının mutlak değeri 360 dereceye bölünür. Kalan da 360 dereceden çıkarılarak esas ölçü bulunur. Radyan cinsinden verilen açılarda da açının içerisinden 2pi'nin katları atılır. Geriye kalan da esas ölçümüzdür. Radyan cinsinden verilen negatif yönlü açıların esas ölçüsü bulunurken verilen açı pozitif yönlü açı gibi düşünülerek esas ölçü bulunur. Bulunan değer 2pi'den çıkarılır. A çarpı pi bölü B'nin esas ölçüsü aşağıdaki yolla da bulunabilir. A sayısı B'nin iki katına bölünür. Kalan A'nın kat P'nin katsayısı olarak pay yazılır. Pay da aynen yazılır. A'nın B'nin iki katına bölümünden kalan K ise A çarpı pi bölü B'nin esas ölçüsüdür.